Biraz umut, biraz sevgi istiyorum. Çok değil ki. Biraz umut, biraz sevgi istiyorum. Çok değil ki. Ben ömrümde senin gibi vefasız kul görmedim mi? Sen taş mısın, demir misin? Sevda nedir bilmez misin? Allah için şu garibe bir sadaka vermez misin sen?
Biraz umut, biraz sevgi istiyorum. Değil ki. Biraz umut, biraz sevgi istiyorum. Çok değil ki. Ben ömrümde senin gibi vefasız kul görmedim.
Ertuğrul tuttur bakalım. Ver yarın.
Ben ömrümde senin gibi vefasız kul görmedim.
Hadi dur tuttur artık var.
Sen taş mısın, demir misin? Sevda nedir bilmez misin? Allah için şu garibe bir sadaka vermez misin?
Hadi tuttur ya.